Beni niye çekiyorsun?
Ya seninle konuşacaklarım var.
Hmm.
Öf. Arkadaşlar merhaba. Telefonu düşürdüm. Bir de böyle düştü yere. Tam buradan yoğun kırık. Böyle de saçaklandı. Hoş. Annem diyor mala geleceğine diyor. Yok tam tersiydi. Cana geleceğine mala gelsin. Ya tamam gelsin de bu yoklukta da şimdi bir ekran kartı 500 dolardan başlıyor.
Dolar.
Dolar bazında bir de. Hani
Burası Amerika mı?
ya Amerika'dan bizim arkamızda olmadığı yer mi var?
Ay Allah'ım ya.
Her şeyimiz Amerika'ya endeksli. Bizimkiler işemeye sıçmaya Amerika'ya danışmadan gitmiyor. Tuvaletteydim. Tabii bunu niye tebliğ ediyorum? Şimdi şöyle bir şey. Bir önceki videoda söylemiştim. Hani tuvalete gidiyoruz, YouTube'a giriyoruz, Instagram'a giriyoruz diye. Instagram'da mı, TikTok'ta mı? Arkadaşlar, Instagram'da varım. TikTok'ta da varım. Bir şeyde daha varım. Neydi o?
Hiç an.
Facebook ha.
Hiç anlamam.
Üçünde de varım. Hani YouTube'da video paylaşıyorum ama orada da varım. Şimdi bir şey gördüm. Dur onun resmini aldım. Kopyala kes. Bizim 57. alayla ilgili.
Hmm.
Hani herkes şehit oldu ya. Şimdi onu okuyacağım. Bana gelmiyor ya.
Olsun.
Ha, neyse. Avustralya Melbourne Müzesi'nde sergileniyor 57. alayın sancağı.
Hmm.
Hani son asker ölene kadar o sancağı esir olmamak adına vermemiş. Vurulduğu zaman da geliyorlar askerin yanına. Ağacın dibinde yerde şehit düşmüş. Sancağı bir dala bağlamış. Koca alay orada ölüyor gidiyor ya ulan. Altına yazdıkları yazıyı okuyacağım şimdi sana. Dur gözümün küçüğü. Bu alay sancağı Gelibolu savaş alanından getirilmiştir. Ama esir edilmemiştir. Avustralyalılar yazmış. Türk ordusunun geleneklerine göre bir alayın sancağı alayın son eri ölene kadar teslim edilmez.
Hmm.
Bu sancak bulunduğunda bu yana al. Ağzına giriyor duman.
E.
Al şu yana, bu yana gitsin.
Aa, ondan değil, ondan değil.
Ha?
Bırak oku sen.
Bu sancak bulunduğunda bir dala asılıdır ve asılı bulunan dalın altında da son
Şey.
muhafız asker şehit olmuştur.
Naaşı bulunmuş. İşte bizim hani
Kim bilir kimin evladıydı.
o zamanlar soyadı da yok.
Ve
Alioğlu Veli, Velioğlu Mehmet. Orada hep karışıklık varmış. İyi ki zamanında Mustafa Kemal Paşa şey çıkarmış soyadı kanununu.
soyadı.
Hoş şimdi beğenmiyorlar adamı ama yani yaptıklarının
Mustafa Kemal beğenilmez mi ya? Allah Allah. Onu da kim icat etti?
ya var var. Yok değil anne, var. Ne geliyor ya? Şu bunların takara tukarası bitmedi mi? O taraftan hır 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 ses geliyor. Şimdi dün bir video çektiydim. Sana da şey dedim hani dedim yurt dışında yaşayan gurbetçiler işte Türkiye'de her şey ucuz, dört dörtlük, biz burada açlık, sefalet çekiyoruz. Buranın şartları çok ağır, işte çok çalışıyoruz diye. Dünkü videonun altına bazı gurbetçiler yorum yazmışlar. Ya işte kaptan biz öyle değiliz hepimiz diye. Arkadaşlar ben herkesi kastetmiyorum. Ama böyle konuşan, böyle düşünen, bu zihniyette insan çok. Onu demek isterim. Hani herkesi tenzih mi ederim denir. Değil mi?
Bir kısmını tenzih etti.
Yani bir kısmını tenzih ederim. Madem öyle. Hani alınmasın herkes. Bu birincisi. İkincisi şeyi gördüm bugün tanıtımlarda. Şimdi yarışmanın ismini söylemeyeyim. Reklama meklama girer bir de orada canım sıkılmasın. Hani bir insanları 15-20 kişi adaya götürüyorlar. Hani aç bırakıyorlar. Parkurlarda yarışılıyor falan. Orada bir çocuk dikkatimi çekti. Ampute milli takım oyuncusu Barış Telli.
Ha.
Bir ayağında bir metal ayak var.
Metal var.
Bir şarkıcı maddi yönden hani destek olmuş.
Ha.
Bir yatak reklamında onu yani bam bim bar benim diyen var ya bir şarkıcı. O ön ayak olmuş. Çocuk 4 yaşında caddeye kaçan, topun peşine koşunca arabanın altında kalıyor. Ayağını kurtaramamışlar. Sağ ayağını dizin üstünden kesmişler. Bugün tanıtımını gördüm. Bir kalasın üstünde birbirlerine ucu süngerli çubuklarla vuracaklar suya düşürmek için. O demiri ayağa ağırlık yapıyor diye çocuk onu çıkarıp tek ayakla dengede o oyunu oynayacak. Ve bu çocuk arkadaşlar gerçekten hani takdir edilecek bir şey. Birincilikleri, kupaları, şampiyonlukları var. Ve bizim Türk milli takımının ampute Türk milli takımının başarılı bir oyuncusu. Onun notunu aldım.
Gene internette şey izliyordum. Zafer Algöz var. Algöz tiyatrocu. Nurtekin Subaşı varmış. Eski tiyatrocu. O zamanlar Maxim yeni kurulmuş. Maxim'in yanında bir tiyatroları varmış. Orada oynarlarmış. Oyuna çıkarlarmış. Yazı okumuyorum. Gözlük gene gözümde. Alışmadık. <laughs> Götte dondurmaz hesabı. Orada oyuna çıkarlarmış. İşte adam şeyciymiş. Alkolü severmiş. Oyunları biter. Provaları biter. Akşam hemen evine gidermiş. İşte yoğurt, pilaki, rakı. Tam akşamcı. Bunlar birkaç arkadaş. Zafer Algöz'le diğer tiyatrocu arkadaşları. Bu Nurtekin Subaşı değil mi? Diyormuş ki ara sıra bunlara. Hani çocuklar bir akşam atlayın gelin ya. Evim şurası. O da Beyoğlu'nda bir yerde oturuyormuş o zamanlar. Çatı katında. Çatı katı dedim. Biz de bir çatı katında oturduyduk arkadaşlar.
Balık pazarında.
Beyoğlu'nda. Balık pazarının orada. Oraya da geleceğim. İşte gelin gelmeyin gel. Bir gün geliriz gelin bir gün geliriz falan filan. Bir gün hani niyetlenmiş bunlar. Abi demişler biz geleceğiz. Ne alıp da gelelim? Olur mu öyle şey ya? Siz gelin yeter. Ama şey demiş. İki büyük alın yeter. Adam içkici, alemci tabii. Ne diyecek? <laughs> Bana şalgam getirin <laughs> diyecek hali yok.
İki şişe su.
Ne? Bunlar neyse almışlar gelmişler. Sonradan işin sonuna doğru Zafer Algöz şöyle bağlıyor. Abi diyor hani doldurdular diyor. Tamam herkes 4-5 kişiyiz. Çocuklar demiş kusura bakmayın demiş. Ben ilk dubleyi hızlı içerim demiş. Rap diye bir bardak rakıyı fondiplemiş. Öyle muhabbet o konuşuyor o konuşuyor. Nurtekin abinin diyor bir huyu vardı diyor. Bir süre sonra diyor böyle birine böyle kitlenir küfür eder gibi bakardı diyor. Arkadaşım birine böyle kitlendi diyor. Adam tedirgin oluyor biz görüyoruz diyor. Biz de tedirgin oluruz. Abi Nurtekin abi hayırdır abi falan filan demişler. O ana kadar diyor hep bizi överdi diyor. Sen güzel yönetmen olacaksın, sen güzel tiyatrocu olacaksın. O kitlenme bittikten sonra senden bir bak olmaz. Sen bu işi beceremezsin. Sen git memur ol. Bu sefer bizi yererdi diyor.
Aa,
İkinci dubleyi içtikten sonra diyor sigortanın birini kapar öbürünü açardı diyor. Nasıl oluyor falan diyorlar izleyenler. İkinci dublenin <laughs> bitiminde Kitlenmiş ya böyle. Ne geldiniz lan evime? Siktirin gidin lan demiş. Ama diyor arkadaş diyor her geldiğimizde yapıyor bunu adam diyor.
Alışmışlar.
Ha bunlar da tamam abi iyi akşamlar diye gitti. Ama diyor bizim bardaklarda <laughs> diyor yarıda.
Hepsini.
Ha, o ikinciyi çakınca siktir çekmiş bunlara.
Ha.
Bunlar <laughs> gitmişler. Ertesi gün işte tiyatro oyunu oluyor. Prova falan yapacağız diyor. Geldi diyor. Çocuklar akşam niye erken kalktınız dedi diyor. Bir de olayı da hatırlamıyor adam. Hani geçen ben conta sıyırdım hatırlamadım ya 3-4 gün manyak gibi oldum. Arkadaşlar ben de hani hızlı gittiğimde çok gittiğimde ben de böyle mallaşıyorum bu aralar. Bu ara yok. 4-5 gündür yok. Çok çektim. Hala buram ağrıyor. Güzel dedi. Adam <laughs> ama güzel anlatıyor. Tiyatro oyununa çıkmışlar. O esnada da diyor tiyatronun yanı diyor Fahrettin Aslan vardı ya eski.
Ha.
Gazinocular Kralı.
Biliyorum.
Ha, onun Maksim'i açıyor. Bunların tiyatro oyununu yaptıkları yer Maksim'le yan yana. Mülkü de Fahrettin Aslan'ınmış.
Eyvah.
Büyükşehir Belediyesi'ne mi bir tiyatro işte kiralamış. Abi diyor oynuyoruz diyor.
Ses geliyor.
Sesten ziyade diyor mutfakta ahçı diyor yemek pişiriyor diyor. Kızarmış patates diyor. Kavrulma soğan kokusu geliyor. Bütün tiyatro diyor kokuyor diyor. Geri bir Shakespeare mi oynuyorlarmış? Bir şey oynuyorlar. Eski böyle bir dönem oyunu. Koku bir sardı diyor tiyatroyu. Nurtekin demiş ki bütün seyirciye kralımız bugün diyor yani yiyecek mi <laughs> demiş. Kokudan.
Tabii.
Adam kafa adam şey hazır cevap. Ya tiyatrocu. Ya işte eski bak dün bir de bir video izledim arkadaşlar. Ne varsa bizim eskilerde vardı. Bak şeye gördüm ben. Sana o videoyu izleteyim bir ara. Adana mı Gülhane mi konuşmuştuk hani Müslüm Gürses, Ferdi Tayfur bir doldururdu. On binler dolardı Gülhane'ye. Şimdi Gülhane Gülhane diye bir şey kalmadı zaten.
Tabii. Yok.
Ne hayvan var ne bir şey var. Bakımsız salaş bir yer oldu belki de bayağıdır gitmedik.
O hayvanlar ne oldu acaba?
Dağıtmışlardır. Ne olacak? Şimdi Ferdi Tayfur çıkıyor. Bunu da internette o şarkı yarışmasında Ebru Gündeş anlatmış. Onun videosu var. Bir 30 saniyelik. Sahneye çıkıyor işte çalgıcılar ısıtıyor sahneyi falan. Herkes Ferdi Baba, Ferdi Baba, Ferdi Baba bilmem ne.
Bana Sor şarkısı. Bunu, onu söyleyecek. Bana sor dedi Ferdi. Devamı yok. İnsanlar söylüyor.
<laughs>
Adam durdu seyrediyor.
E ne yapsın?
Ama nasıl bir fanatizm, nasıl bir sevgi.
<laughs> E tabii.
Bütün sözleri biliyorlar. Şimdi bakıyoruz, sen nereye izliyoruz? Bir sürü pazarları, cumartesileri şeyler çıkıyor. Magazin bilmem ne programı, bilmem nenin bilmem nesi programları, dedikodu tarzı. Şimdi bakıyorsun kimin eli kimin cebinde, kimin eli kimin saçında belli değil. Bir de altlarına sanatçı yazıyorlar, şarkıcı yazıyorlar. Adamı ben bu hafta sonu televizyonda görüyorum. Yeni gelen haftada yok. Bu tarafa bakıyorsun adam 20-30 senesini vermiş.
30 fazla.
Müslümler, Orhanlar, Ferdiler,
Tabii canım. O 40 senelik onlar.
Cem Karaca, Barış Manço. Hatırlar mısın Barış Manço'nun cenazesinde insan seli olmuştu. Babam saatlerce ağlamıştı rahmetli.
Çok.
Bir de Turgut Özal rahmetli eski Cumhurbaşkanı öldüğünde çok ağlamıştı.
Hmm.
Yani şey onu diyeceğim şimdi işte bak benim asıl kütüğüm arkadaşlar Beyoğlu Hüseyin Ağa. Hani ben İstanbul Beyoğlu'luyum desem yalan değil.
E Beyoğlu'nda oturduk balık pazarının yan sokağı.
Ha ha teras bizim de terastı.
Evet. Teras
Su yoktu ama değil mi orada o zamanlar?
vardı da taşırlardı.
Taşıma su mu? Japon Başbakanı gibi oldu taşıma su.
<laughs> Su parası vermemek için aşağıda çeşmeden doldurup götürüyordu yukarı.
Kim diye sormayacağım.
E kim diye sorma tabii.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim.
Baban olmadığına göre.
He. Ama işte babam da o evinde içine sıçan adam. Yani babam da o evin içine sıçan adam.
Ne yapacaksın?
Şimdi geçen de seninle konuştuk ben ya kaçarken ya sıçarken diye derler yani Türk'ün aklı gelirmiş.
Ha,
En son köye gittik. Dedemin baston yaptığı baraka yıkılı biliyorsun. O tahta ev.
tabii.
Tahta ev gıcırdıyordu değil mi çiviler?
Evet. Çıkar çıkar girerdi.
Rüzgarda mıydı neydi?
Ha.
Bir de şey diyordun sen. Dur bak oraya geleceğim eve. Aletleri kim aldıya geleceğim. Bir de o ceviz ağacının bulunduğu o ahşap ev yıkıldı. Site yapıldı biliyorsun. Hatırlıyor musun? Konuşmuştuk. Ne diyordum? Ev gıcırdıyor dedik. Aletler ne oldu? Ha?
Hiç bilmiyorum.
Onu ben de bilmiyorum. Dayım bilir mi onu ben dayım da bileceğini zannetmiyorum. O zaman dayım burada mıydı, dışarıda mıydı?
Zannetmiyorum. Buradaydı, buradaydı da
Büyükada'da mıydı, gemide miydi?
Gemide değildi canım. Öldüğünde, babam öldüğünde buradaydı.
Biz Cemil abiden aldıydık haberi. O zamanlar biliyorsun cenaze tellalı oydu.
Hmm. O zaten, ha, o hep o getirirdi.
Telefon, cep telefonu olmadığı için o da atıyordu haberleri.
Cep telefonu yoktu ki o zaman.
Telefon yoktu ki.
Yok.
Televizyon yoktu ki.
Vardı evlerde canım.
Ya uzun ışıklı radyolar yok muydu o dönem?
Var.
E ajans dinleme lafı vardı. O zaman hani radyo, televizyon değil. Böyle herkes ajans dinliyoruz.
Ajans.
O da ya Arap kanalı giriyor araya ya Bulgar kanalı.
Rahmetli Sami dayım.
Ha, ha, bak şey, onun yaptığı çatılar asla hala su sızmıyor köyde.
Çok karıştırırdı. Arap akmaz, akmaz.
Onu diyorum ha geldi. O evi de nasıl yaptıysa o çiviler çıkıp çıkıp girip gıcırdıyordu. Değil mi?
O hiçbir şey, ne deprem ne sel ne hiçbir şey yıkılmaz o ev.
Onu soracaktım. Ama ahşaptı be o be.
De. Ahşaptı. Gıcır gıcırdı ama ev gıcırdardı.
Gıcır gıcırdı. <laughs> Şey gibi.
<laughs> Temiz olarak şey, öylesi değil.
<laughs> Gıcır gıcır. Kelimeye bak nereye çeksen geliyor.
<laughs> Ev gıcırdardı. Rüzgarlı havada filan. Ama hiç de bir şey olmazdı. Dört tane odası vardı.
Hmm.
İki tane mutfağı vardı. Büyük. İki tane tuvalet, bir de banyosu vardı.
Tripleksmiş zaten. Şey dubleksmiş ev zaten.
Aa, işte iki katlıydı.
Altta da oda vardı biliyorum.
İşte ondan.
Altta da tuvalet, üstte de tuvalet, odalar. Bazen gittiğimizde şey yapardım, görürdüm. Bütün sedirlerin üstü tarhana.
Anneannem yapıyordu ya rahmetli ya.
<laughs> Nereye oturacağım belli değil.
Anneannemin taranası.
Yufka
Yufka açar, kurutur.
diyorsun ya Ramazan'a yapıyor değil mi?
Böyle yığardı böyle. Tabii.
O yufka incecik arkaya el sallayınca görünüyor.
Aha. Tarhana, yufka anneanneme aitti.
Bahçede tavukları vardı.
<laughs> Ha,
Ekerdi, biçerdi. Ceviz ağacında salıncak ceviz ağacındaydı değil mi? Ben hatırladım.
cevizde. Ha, ceviz.
Ya o evin çatısına kadar gidip geliyorduk. Hiç gıkın çıkmıyordu ben ya. Ben orada bırak Yusuf Yusuf'u Muttalip Abdullah yapıyorum ya.
<laughs> Yok be.
O zamandan benim içimde yükseklik korkusu kalmış. Ya ben Mevlana kapıda bile aşağıya böyle bakamıyordum be.
Yok be. Bir şey olmaz be.
Dördüncü katta oturduğumuz. AVM'lerde kenar korkulukların yanından böyle bakıyorum. Aşağıya bakamıyorum. Bilmiyorum benim içimde öyle bir korku kalmış.
Biz ağaçlarda oturduğumuz için hep ağaçta çıkardık ağacı. Bir misafir gelir eve anneanneme.
Ya ama aha, ya.
Anneannem bana zamanına göre mesela erik zamanı.
Bana hemen seslenir. Çık çabuk erik topla, kuyudan su çek, kovanın içine koy, soğusunlar.
Ama o kuyuda ha, buzdolabı yok ama o zaman, ama su soğuk.
Buz gibi. Buzdolabı tabii ben çocukken anneannemlerde buzdolabı yoktu.
Yoktu ya, elektrik var mı ya?
Ama kuyunun suyu nasıl biliyor musun? İçemezdik o zaman. Dişimiz donardı. Sızlardı dişlerimiz.
Bir de şey, sen hep söylersin ya. Arkadaşlar çoğunuz bilmez, şimdiki gibi böyle hani paketli çikolata, bisküvit falan yoktu. Böyle geniş kutular vardı. Kapağı açılır. İçinde püsküvitler olurdu.
Sıra sıra.
Böyle ince uzun ve pötibörler olurdu yani. Öyle ha, dört köşe pötibörler falan.
Dört köşe.
Sen bakkal, kimdi bakkal?
Bekir.
Ha, bakkal Bekir. Her gelen benimki diyen kız arkadaşın kimdi? Ha, bu benimki.
Hatice.
Ha, çünkü askeri tabiya. Cumartesi pazarda askerler köye iniyordu değil mi?
Ama askeriye vardı bizim orada.
E gene var yok mu?
Batarya var.
Ha. Ray varmış orada ama o ray niye yapılmış? Şu an kullanılmıyor ama.
Eskiden bir şeyler geçiyormuş işte, ne bileyim bilmiyorum ben.
Alamadım şunu, sinir etti beni ya. O tepeye kadar ray.
Ben 60 senesi.
Ama şimdi sökmüşlerdir, oraya villa yapıldı ya.
Aa, tabii ki.
Sökmüşlerdir.
Tabii ki.
Bir arkadaşı varmış o zamanlar. Bakkalın işte peynir dolabının arkasında hep dururmuş anam. Dedem nerede? İki dükkan karşıda bakkalı kesiyor.
Ama bizim orası askeriyeydi. Hala hala var da
Ama şeyden, o caminin mezarlığın oradan yol vermişler yukarıya.
yukarıya.
İçeriden vermemişler. Biraz dolandırıyorlar onları. Hilal gibi geniş açı aldırmışlar.
Babamı bütün herkes tanıdığı için asker de olsa babamı gelir otururlardı dükkanda.
Ama ha, İzzeti ikramı var dedemin.
Ha, yo cebine parasını koyar, eline ekmeğini, ekmek arası işte ne satılıyorsa helvalı ekmek.
İşte İzzeti ikram. Helva. Popüler şey.
Ha, ha.
Sade helva, yarım ekmek, lak. <laughs>
Babam mutlaka doyururdu onları. Mutlaka. Fazla da bir şey yoktu ki o zaman.
Olmasa bile ama eline insanların geçen yetiyordu.
E yetiyordu tabii.
Alım gücün vardı. Dün konuştuk seninle. Videoda da ben söyledim. Çocuk karne hediyesi annem bana et aldı dedi. 3 kalem pirzola almış kadın.
Ha,
100 lira ya.
100 lira tabii.
Bana diyorsun çay şeker al. Yarım kilo çay. 2 kilo şeker. Gittim geldim 100 lira. 98.
O kadar.
Şimdi hayat çok pahalı, paranın değeri yok.
Son, ha bunu bak yakmıyoruz. Bak polarla oturuyoruz, hırkayla.
Yok, bu havada da yakar mıyız?
Hayır ama ya yaktığını düşün, 550 lira geldi bize.
E gelir gelir yakmadığımız halde 550.
Sen sadece ocağı kullanıyorsun.
Ha, ocak. Bir de banyo.
Aa, koparttım sonunda. Uyuz etti beni be. Şeytan tırnağı diyorsun diyoruz ya.
Kesseydin ya.
Yok. Genelde biliyorsun kopartırım, yarılır kanar.
O kadar kes kes.
Bir de arkadaşlar şey diyeceğim. Şimdi biz bir gene eskiden bahsederiz. Bir dün bugün basına yansıdı. Ben bunu ne zaman seyredersiniz sizler de bilmiyorum. Hani ben bunu attıktan günler sonra da izleyenleriniz olabilir. İsveç'te bir çifte vatandaş Türk konsolosluğunun önünde mi, başka bir konsolosluğun önünde mi Kur'an-ı Kerim'i yaktı.
Pislik. Pislik.
Çifte vatandaşmış aynı zamanda. Hangi ülkelerin diye ben notunu almış mıyım? Çifte vatandaş. Yok, yazmamışım. Neymiş? Eylem yapmış kendi kafasına göre. İsveç parlamentosundan bir bakan demiş ki biz özgür bir ülkeyiz. Bu adam bir ifadesini dile getirdi. Oo dedi, bizim bütün bakanlar, içişleri, dışişleri, bir takım bürokratlar ayaklandı. Tepkimizi dile getirdik. Tabii ki getireceğiz. Elhamdülillah biz Müslüman olduğumuz için. Ama bir tek biz mi Müslümanız bu coğrafyada? Suudi Arabistan, Katar, Birleşik Arap Emirlikleri.
Ya Müslümanım diye gezinen çok.
Bunların hiçbirinden böyle şeylerde ses çıkmıyor.
Ses çıkmaz.
Benim aklıma şu geldi.
Çıkmaz.
Bunların mutlaka bu İsveç hani otoboka karışmayan ülkeler sınıfında ya. Bu ülkede bu bedevilerin garanti bir yerlerde gizli kasaları, gizli paraları, bir şeyleri vardır yani.
Vardır.
Bu Birleşik Arap Emirlikleri için demediler mi? 15 Temmuz'da yaşanan, Türkiye'de yaşanan o darbe girişiminin finansörü oldu, para aktardı örgütte.
Bilmem ben, anlamam.
Nedendi? Tamam, biz siyaset konuşmuyoruz burada, politika konuşmuyoruz ama bizim de hafızamızın, bizim de kuş hafızası yok bizde.
Hayır, ben bilmiyorum, anlamam o işlerden.
Ama şu an sendeki bu sorunu biz nasıl gidereceğiz? Ben onu düşünüyorum.
Ne o?
Unutkanlık.
Aa, o kadar da değilim.
Ya anne sen eskiyi hatırlıyorsun, dünü hatırlamıyorsun. Yeni tarih sende çok zayıfladı.
Aa.
Şu dizin hala ağrıyor mu?
Hı.
Ya bak bir de bu var. Buna ne yapacağız?
O romatizma. Bebek değilim.
Tamam da bu evde de hani romatizm olsun bırak, alttan dere yatağa geçiyor.
E yani. Aa, her taraf simsiyahtı görüyorsun.
Ama şu var. Dizden bir iğne yapılıyormuş.
Geç.
Onu da sen istemiyorsun. Ama onu yaptırdığın zaman zaten 6 ayda bir yaptırman gerekiyormuş.
Boş ver. Hiç öyle şeylerle uğraşamam. O kadar şey değil.
Ne?
Çok zorluk verici değil.
Yani yürümeni etkiliyor.
Etkilemiyor ya. Nerede etkiliyor? Doğru düzgün yürüyorum işte.
Tabii.
Evet.
Koşuyorsun sanki. Nasıl gittiğini görüyorum ben senin.
Koşucu. Niye koşayım ben bu yaştan sonra? Aa,
Aldığım notları söyledim.
ben şuraya sen konuş.
Ne?
Çay suyunu.
Birazdan kalksana şimdi. Ne bıraktın? Dikkat et. Dikkat et. Oo. Sana da yani seksek yapmak lazımmış. <laughs> Eskiden hula hop çevirerek köyün bir ucundan bir ucuna giderdim dediğin gibi oldu.
He. Gidiyorduk.
<laughs>
Evet, ben gidiyorum.
Ay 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 ay. Ay arkadaş ya. Arkadaş işte şey Beyoğlu Beyoğlu eskiden de Beyoğlu. Birkaç tane gene bak. Bende de başladı arkadaşlar unutkanlık da onun için not alıyorum. Şimdi uzunca süre ara verdiydim, bayağı bir süre. Paylaşımda bulunmamıştım. Dünkü videonun yorumlarını okudum. Dönmesem bile. Bugüne kadar da zaten geri mesaj yazmadım biliyorsunuz. Şöyle geri dönüşleriniz birkaç tane gene araya böyle çıkıntı girip salak saçma şeyler yazmışlar. Zaten onları hemen postaladım. Yani konuşmaya gerek bile görmüyorum. Onun için gelen gözümde unuttum gene ya bunu da. Bazen gözümdeyken gözlük arıyorum. Nasıl diyeyim? Gelen yorumların pozitif yönde olması, olumlu yönde olması beni çok mutlu etti arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Dediğim gibi toparlanma aşamasındayım ama ev sorunum devam ediyor. Ev arıyorum ama bütçeme göre arıyorum kardeşim. Yani 6.000 7.000 verecek tane kudretim yok. Ama dediğim gibi şu EYT onaylanırsa, emekli maaşına bağlanırsam belki yani o zaman 4 lira 5 lira maaş bağlasalar bana o menvalle bir yer tutmaya çalışacağım. Ben de burada durmanın meraklısı değilim ama imkansızlıktan çıkamıyorum. Şu an çünkü bir kamyon tutmaya bile kalksan nakliye için 5-6 bin lira çekecek. Yok. Arkadaşlar, Kuryenin Anıları Instagram'ım.
Bir de videonun açıklama bölümüne bana WhatsApp'tan ulaşabileceğiniz bir numara yazacağım. Ama onu yazmadan <clears throat> söyleyebilirim. Onu normal hattan arayamıyorsunuz. O çünkü evde durduğu için, yanıma almadığım için Wi-Fi'ye bağlı. Ona WhatsApp'tan ulaşırsınız. Ben buradan gene numarasını zikredeyim. Ama açıklamaya da yazacağım. 0506 385 1485 arkadaşlar. O WhatsApp numarası da. Bu videoda böyle olsun arkadaşlar. Hoşça kalın. Kaptan abiniz hepinizi seviyor diyorum. Ben de videoyu bitiriyorum. Görüşeceğiz.